Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar. Ben Devrim Aktürk. Kanalıma hoş geldiniz. Gençlik Spor Bakanlığı'nın gençlik kampları var ve bu kamplardan birine başvurarak ve seçilerek Kastamonu'da bulunan gençlik kampına geldim. Burada birbirinden güzel insanlarla şu anda kaynaştım bile diyebilirim. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz üzere bayağı yeşilliğin bol olduğu bir kamp alanına geldik. Farklı farklı etkinlikler yapacağız burada. Bunun dışında güzel bir Kastamonu gezimiz de olacak. Bu süre zarfında ben sizlere Kastamonu'yu tanıtıp Kastamonu'dan sizlere bahsetmeye çalışacağım. Tabi dilerseniz küçük bir giriş yapalım. Kastamonu e, bildiğimiz bir evliyalar şehri. E, araştırdığım kadarıyla güzel türbelerin, aynı zamanda camilerin bulunduğu, alimlerin yaşadığı bir memleketmiş, bir şehirmiş. Bunun dışında Kastamonu'da yine gezilecek birçok yer var. Böyle güzel bir memleket, dolu dolu bir hafta geçirecekmişiz. Sevgili arkadaşlar, şu anda Kastamonu Kalesi'nin bulunduğu alandayız. Kamp alanından ayrıldık. Kastamonu Kalesi'de size kısaca bahsetmek isterim. Kastamonu Kalesi on ikinci yüzyılda Bizanslar tarafından yapılmış. Ve bu görmüş olduğunuz arkamdaki Ay Yıldız bayrağımızın dalgalandığı bölgede ise önemli bir e, mevki durumu söz konusu. Hemen arkamda kalenin baktığınızda Kastamonu ayaklarınızın altında diyebilirim. Çok yüksek bir e, mevkide yapılmış bu kale. Tabii kale iç kale ile dış kale olmak üzere ikiye ayrılmış. İç kale bugün ayaktayken, yani şu arkamda görmüş olduğunuz kale ayaktayken dış kale on sekizinci yüzyıla doğru e, yıkılmış ve günümüzde bulunmamakta, kullanılmamakta. Dediğim gibi hemen arkamda görmüş olduğunuz üzere buradan baktığınızda Kastamonu ayaklarınızın altında diyebilirim. Sevgili arkadaşlar, şu anda İsmail Bey Külliyesi'ndeyiz. İsmail Bey Külliyesi Candaroğlu e, Beyliği'nin son e, önemli isimlerinden biri olan İsmail Bey tarafından yapılmış. İsmail Bey aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet'in de öz dayısı. bin dört yüz kırk üçlü yıllarda başlayan yapı bin dört yüz altmış bir yıllarına doğru tamamlanmış. Bununla beraber şu anda külliyede arkamda görmüş olduğunuz üzere güzel bir yeşillik var gerçekten. Yani Karadeniz'in o güzel havasını sezebiliyoruz. Külliye aynı zamanda bir bilim yuvası, bir ilim yuvası. Hamamı var, e, de, hanı var. Bunun dışında e, farklı farklı bölümleri var ve tam bildiğimiz o külliye sıfatı olur ya, o sıfatı hak etmiş bir yapıdır diyebiliriz.
Sevgili arkadaşlar, şu anda arkamda görmüş olduğunuz yer ise e, İsmail Bey Külliyesi'nin bulunmuş olduğu önemli bir bilim yuvası. Şimdi az önce caminin bulunduğu alana gitmiştik. Şimdi ise asıl önemli olan kısım e, olarak bilinen gök ve bunun dışında bilim e, çalışmalarının yapıldığı yer. Şimdi günümüzde burası e, bu tarz faaliyetler için kullanılmıyor. Daha çok çarşı olarak kullanılıyor ve insanlar burada alışveriş yapıyorlar. Yani Kastamonu'ya gelip gezenler burada alışveriş yapıyorlar. Fakat geçmişte önemli bir bilim yuvasıymış. Şimdi içeriye gideceğiz. Sevgili arkadaşlar, şu anda tam arkamda gördüğünüz yapıysa İsmail Bey Hazretleri'nin e, yakınlarının, akrabalarının bulunmuş olduğu türbe diyebilirim. Tabi İsmail Bey Anadolu topraklarında vefat etmemiş. E, gitmiş olduğu bir savaşta, sanırım Balkan Savaşı olması gerekiyordu. Balkan Savaşı'nda şehit oluyor. Hani savaş esnasında e, öldürülüyor maalesef. Ondan dolayı da yakınlarını buraya gömmüşler İsmail Bey'in. Ama kendisi başka bir şehirde vefat etmiş. Sevgili arkadaşlar, burası da Candaroğulları tarafından yapılan tarihi cami. Bu caminin içini e, görmeniz lazım. Bahçesini hayli hayli görmeniz lazım. Hem çok güzel bir yeşilliğin olduğu bir cami.
Üç numara var mı? Üç numara oldu. Toplanıyoruz aynı.
Ne ararsan var. Ne diyeyim ben? Var var, hepsinden var. Karışık ya. Şurada ayva mıymış bu?
Sevgili arkadaşlar, bugün e, Kastamonu'da kıymetli bir yere geldik. Dört farklı bölümün olduğu müzeye geldik. Bu bölümlerden biri Şapka Müzesi. Bilindiği üzere Kastamonu'da e, İnkılap şapkaları ilk kez Kastamonu'da tanıtıldığı için buraya özel bir e, müze açılmış. Bunun dışında yetmiş beşinci Yıl Cumhuriyet Müzesi var. Burada da yine tarihi ürünler tanıtılıyor. Dantel Müzesi var. Unutulma yüz tutmuş bir e, kültürümüzün e, bir konusu olan danteli tanıtıyorlar burada. Yine Atatürk'ü baz alan bir yer var. Orada ayrı bir bölüm. Orada gideceğiz.
Bak onlar daha ilginçmiş.
Sevgili arkadaşlar, şu anda Şeyh Şaban Veli Camii'ndeyiz. Aynı zamanda burada güzel bir müze var. Sanırım Şeyh Şaban Veli'nin kaldığı ev. Şeyh Şaban Veli Kastamonu'nun çok önemli zatlarından biriymiş, alimlerindenmiş. Zaten Kastamonu'na diğer şekliyle alimler diyarı da diyorlar. E biz de şu anda oraya geldik. İşte arkada görmüş olduğunuz gibi cami var. Hemen yan tarafındaysa kendilerinin anladığım kadarıyla kaldığı ev var. Burası şu anda müze. E, on ikinci yüzyılda kalan bir Kur'an-ı Kerim var. Buradan güzel görüntüler var. Size her birini göstereceğim.
Camiye de girsen sabah.
Sevgili arkadaşlar, biraz önce e, Yılanlı Camii'ndeydik. Önemli bir camiymiş, geçmişte yapılmış bir cami. Ve bunun dışında bir de şöyle bir faktörü varmış. Şimdi Yılanlı Camii'de denildiğine göre birçok yılan toplanmış ama bir yılan sürekli olarak ziyarete gelirmiş. Ondan dolayı Yılanlı Camii'nin adı işte bu tekrardan üst üste gelen yılandan dolayı Yılanlı Cami demişler. Tabi daha sonrasında burası şifahane olmuş. Hani Yılanlı Camii'nin e, önemli bir manası şu. Bildiğiniz üzere tabiplerde şöyle bir kavram vardır. İki yılan vardır. Biri zehir, biri panzehir olduğuna inanılır. İşte Yılanlı Camii'nden geldiğine inanılan ve şifahane olarak aktarılan Yılanlı Camii'nin o güzel ve eşsiz eğitimlerinden dolayı tabiplerde kullanılan o sistem Kastamonu'dan gelme bir sistemmiş. Sevgili arkadaşlar, şu anda arkamda gördüğünüz üzere Rıfat Ilgaz Kültür Merkezi var. Buranın adı neden Rıfat Ilgaz? Rıfat Ilgaz araştırdığım kadarıyla Kastamonu'da eğitim görmüş. Burada hayatını idame ettirmiş ve bundan dolayı da onun adı yaşatılsın diye işte kültür merkezi e, adını kendilerine vermişler. Yine arkamda gördüğünüz üzere bu da valilik binası. Çok eski bir bina. Valilik binası. Yine diğer taraftan gördüğünüz üzere tarihi bir yapı var. Kastamonu'nun ilginç yanlarından biri sokaklarda ya da bahçelerde falan çok kedi var. Ve şu ana kadar hiç köpek görmedim desem yalan olmaz. Hiç köpek yok ama nedense çok fazla kedi var. Yine kıymetli bir mevki var. Abdurrahman Paşa Lisesi. Bu Abdurrahman Paşa Lisesi çok eski bir lise yine aktardığım üzere. E, tarihi bir kent, tarihi bir öneme sahip. Sevgili arkadaşlar, hemen arkamda e, bulunan alansa Cumhuriyet Meydanı. E, Türkiye'nin en önemli ve en güzel meydanlarından biri olmasıyla beraber araştırdığım kadarıyla iki bin on sekiz tarihinde bu meydan olsun, e, Kastamonu olsun Türkiye'nin en önemli kentlerden biri seçilmiş. Kültür kenti seçilmiş. Gerçekten de kültürü bol olan bir kent. Müthiş bir memleket. E, arkamda çok fazla e, Kadın figürü var. Yani Anadolu kadını figürü var. Bunu araştırdığım kadarıyla Kurtuluş Savaşı yıllarında <clears throat> Anadolu'da mermileri taşıyan kadınlar ve çocuklar memleketin kazanılmasına çok büyük bir katkı sağlamış ve bu katkılarından dolayı da e, burada kendileri yaşatılsın diye heykelleri dikmiş. Benim için çok kıymetli bir çalışma olsa gerek. Yakından bakmamız gerekirse yine yeşilliğin çokça olduğu bir yer. Zaten hemen karşı tarafta valilik binası ve az önce gösterdiğim üzere Rıfat Ilgaz Kültür Merkezi gözüküyor. Şu açıyla da çekeyim. Sevgili arkadaşlar, bir hafta boyunca kamp süresince Kastamonu'yu sizlere tanıtmaya ve yansıtmaya çalıştık. Gençlik Spor Bakanlığımız gerçekten çok güzel ve kıymetli bir işe vesile oldu diyebilirim. Sadece benim için değil, sanırım yüz kırktan fazla e, kampçı katıldı buraya ve çok güzel bir çalışmaydı bu. Bu sebepten dolayı bakanımıza teşekkür ediyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz e, yorum yapmayı, like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Diğer bir seyahatimizde görüşmek dileğiyle.